Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zyron. Bugün sizlerle birlikte e, Survival oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir gidelim yani, ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim. Ulan oğlum köyün yanında doğduk. Bu nasıl bir şans? Vallahi bizdeki şans da var ya. Çok iyi. Hemen gidelim abi köye biz. Gidiyoruz arkadaşlar köye. Birazcık hastayım bu arada, kusura bakmayın. Gidiyoruz şu anda köye. Evet, köye vardık şu anda. Demirci bulmamız lazım. Demirci bulalım da şey yapalım yani. Ee, loot alalım. Ay. Yok mu oğlum demirci ya? Allah, demirci bulamıyoruz şu an. Ha, varmış lan demirci, var ya, önünden geçmişiz görmemişiz arasında. Ha, ben de körüm iyice. Abi çık çık. Kapıyı niye kapatıyorsun abi? Gir içeri. Uf uf, bunlar ne be? Al al al, hepsini al. Hepsini al abi. Al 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 al. Al abi. İki ekmeği de al. Şu tohum şeyleri de, fidanları da alırız. Yakıt olarak kullanırız abi onları ocakta. Evet, şimdi hadi bir gezelim azıcık şu köyde. Hemen azıcık gezelim yani, değil mi? Geziyoruz arkadaşlar, ne yapalım? Vallahi burası da güzel köy ya, ben beğendim açıkçası. Ay. Ee, azıcık yemek yiyelim burada, ekmek yiyelim. O, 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 o ne lan? Arkadaşlar bu ne? Şu an burada terk edilmiş topraktan bir ev var. Bu evin arkasında. İçeride hiçbir şey yok. Sadece terk edilmiş topraktan bir eve benziyor. Galiba bu bug arkadaşlar. Bence bug ya. Nasıl bir şey lan bu? Böyle bir şey olamaz ki. Bu dünyayı ben şimdi oluşturdum yani. Böyle bir şey olamaz. Seed falan da yazmadım. Girmedim. Neyse ya, bug'dır. Ama o evi inceleyeceğim arkadaşlar. Taktım. O evi yazdım bir kenara, o evi inceleyeceğim arkadaşlar.
Ne yapalım, yine gezelim azıcık yine köyde. Akşam da olmaya başlıyor bu arada oyunda. Bu evde yatarız. Allah düştük vallahi. <clears throat> Sesim gitti ya. Arkadaşlar bu arada oyunun sesleri olmayacak bir neden. Evet arkadaşlar, bir nedenden de şimdi sesim gitti. Ee, geri geldim. Sabah oldu şimdi. O evi şimdi inceleyeceğiz arkadaşlar. O evi incelemeye gidiyoruz. Ay, o evi incelememiz lazım abi. Taktım ben. Taktım hem de fena. Fena fena fena. Gidiyoruz. Neredeydi lan o ev? Şunu ineği de öldürelim de. Belki orada bir şey olur. Yemeği yeriz. Açlığımız dolar. Kalbimiz yenilenir. Ölmeyiz. Da o evi şu an bulamıyorum ben. Niyeyse artık bilmiyorum. Burada bir yerde değil miydi? Aha orada orada tamam tamam. Bir tabela var. Evet, look at me. Bana bak. Allah Allah diyor ki. Arkadaşlar şu anda tabelayı görüyorsunuz. Ne olduğunu ben de anlamıyorum. Yani bana bakma yazıyor şu anda burada. Ama bu yani dünyada bir tek de ben varım şu an. Ee, ama bir tane tabela var. Ne yazıyor? Look, look at me. You, look at me. It's too late. It's your Bana baktın artık çok geç, bu dünya bana ait. Evet. Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor şu an? Hmm. Neyse gidelim biz. Gidelim, ben bu dünyada bir çıkayım arkadaşlar. Yoksa sıkıntı yaşarım. Ay.